Evet, merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Yine neyse haliniz çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Sizleri bekletmeden falıma geçeyim. Tabii öncelikle hepinize teşekkür ederim. Yorum ve beğenileriniz için sağ olun arkadaşlar. Evet, bir gözyaşınız var, bir üzüntü yaşamadıysanız yaşayabilirsiniz yakın zamanda arkadaşlar. Bir de bir gruptan ayrılıyorsunuz. Yani bir grupla aranıza fiziksel değil böyle manevi bir mesafe giriyor. Yani belki bulunduğunuz ortamdaki herkesten soğumuş olabilirsiniz. Şurada kocaman bir dört çıkmış arkadaşlar. Bir yolun başında, yani şöyle aşağıdan doğru gelen bir yolun üzerinde 4 vakit sonra varacağınız bir yer olabilir burası. Aydınlık çıkmış. Orada da yani dördün üstünde de haberler var sizi bekleyen, böyle bir sürü bir grup böyle insan ve onlardan gelecek haberler var. Yolun iki tarafı da aydınlık. Daha öncesinde de bir yol var bunun. Herhalde böyle peş peşe gideceksiniz o yollara aynı dönem. Bir tanesi kısa bir yol da diğeri şu daha uzun bir yol ve böyle bir tepenin üstünde, yani bir süredir planladığınız, belki böyle hani murad ettiğiniz bir yola 4 vakit sonra gidebilirsiniz ama çok aydınlık çıkmış. Güzel haberiniz var arkadaşlar. Ama biraz böyle köşeli bir haber, yani hani çok yönlü diyelim yani burada bakın hani böyle belli bir zarf formu yok bunun, köşeli böyle beşgen gibi. Dolayısıyla hani neresinden tutsanız orasından tutarsınız. Yani farklı boyutları var bu haberin. Tek bir anlamda etkilemeyecek sizi. Böyle farklı birkaç konuda düşünmenizi gerektirecek. Farklı birkaç anlamda işinize yarayacak veya yaramayacak bir haber ama yarayacak diye düşünüyorum. Yani aydınlık, beyaz, güzel bir haber olarak çıkmış yani. Zaten şu ilk kısa yolunuz hemen bu haberin ardında, yani bu habere bitişik. Evet, birisi sizi hedef almış arkadaşlar, kötü niyetle bir şeyin böyle suçunu, sorumluluğunu, yükümlülüğünü üstünüze atmaya çalışıyor ve bunu birisine karşı yapıyor. Yani sanki böyle hani evde bir şey kırılınca böyle baba gelir kim yaptı diye sorar, işte büyük kardeş küçük kardeş gösterir falan. Böyle bir şeyi birisi nezdinde sizin üstünüze atmaya çalışıyor. Yani örneğin iş yerindeki aksaklıkların nedenini sizmişsiniz gibi patrona lanse etmeye çalışan birisi olabilir. Bunu hal ve tavırlarıyla yapıyor olabilir. Buna benzer hani bilemiyorum tabii, hani iş ortamına örnek veriyorum. Farklı bir ortamda da olabilir bu. Bir sorumlu nezdinde sizi suçlu göstermeye ve yükümlülüğü, sorumluluğu sizin üstünüze atmaya çalışan birisi var. Bunu da kötü niyetle yapıyor. Kendini aklamak için yapıyor. Çünkü aslında kendi hatalarından kaynaklanan problemler. Bunu o çok iyi biliyor. O yüzden de böyle Hani biraz böyle öfkeli, üste çıkmaya çalışır bir çabası var. Ama o öyle göstermeye çalıştığı kişi her şeyin farkında. Onun tavırlarından aslında hani kendi suçunu kapatmak için sizi hedef gösterdiğini fark ediyor. Siz yani bulaşmayın, zaten o insan farkında her şeyin. Suçlu göstermeye çalıştığı kişi. Evet, bir ortam, yaşanan bir olumsuzluk karşısında böyle bir ortamda insanlar çare arıyor arkadaşlar. Yani böyle hani 5-10 kişilik bir grupsunuz böyle bir ortamın içinde ama böyle herkes ikili üçlü birbiriyle konuşuyor. Hani bir şey olmuş da sanki böyle ne yapacağız şimdi, ne yapacağız, ne yapmamız lazım? Kimse ne yapacağını bilmiyor sanki, hani bir açıklama geldi. Ama yeterli bir açıklama değil. Hani detaylar belli değil yani. Ne yapacağız peki? Şu nasıl olacak? Bu nasıl olacak gibisinden böyle detaylar kendi aranızda tartışılıyor. Sıkıntılı bir durum yani, nasıl çözülecek? Hani ana yol belirlenmiş yani. Şunu yapacaksınız gibi sanki bu gruba böyle bir emir gelmiş. Ana rota belli olmuş ama hangi yoldan gideceğiz? Nasıl yapacağız? İşte buna benzer böyle detaylar konusunda çözümsüz kalmışsınız arkadaşlar. Böyle ne yapacağınızı bilmez bir halde sağa sola ona buna soruyorsunuz yani. İçinden de çok çıkılmaz bir durum gibi görünüyor. Hani burada bir sürü ne bu iş yeriniz mi bilmiyorum ama bir sürü burada aksaklık yaşanabilir. Tabii detaylarda yani böyle. Evet, uzaktaki bir insanla birbirinizi düşünüyorsunuz. Böyle bir manevi bir bağ var aranızda. Hani uzun süredir de ama iletişimde olmadığınız birisi, yani böyle yazmaya, aramaya cesaret edemediğiniz birisi var mı? Arada böyle hani sanki o yazsın diye beklediğiniz, yazsın istediğiniz ama bir türlü siz yazamadığınız, arayamadığınız birisi bir süredir böyle karşılıklı iki tarafta birbirinden adım atılmasını beklemiş. Kim atacak bilmiyorum ama karşılıklı olarak görüşmeniz var bu insanla. Yani böyle elinizde bir şey herhalde mesajlaşıyorsunuz yani telefonla, hani aramaktan ziyade yazışır gibi görünüyorsunuz. İki tarafta birbirini düşünüyor. Aslında öyle aman aman bir uzaklık da yok aranızda yani, sanki böyle hani fiziksel olarak çok uzakta bile olsa aranızda çok böyle bir adımlık mesafe var yani. Adımı bilmiyorum artık, iki taraftan biri atacak ama sonra diğer tarafta karşılık veriyor. Bu insanla görüşmeniz var. İki tarafta mutlu görünüyor.
Evet, maddi kaynağa ihtiyaç duyabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle bir yerden ekstra bir maddi kaynak arayışı içinde olabilirsiniz bu süre veya önümüzdeki süreçte olacak olabilir. Böyle birkaç farklı alternatif deneyeceksiniz. Yani birkaç farklı kapıyı çalacaksınız, birkaç farklı yöntem deneyeceksiniz. Bunlardan sadece bir tanesinden karşılık alabileceksiniz. Yani diğerlerinde eliniz boş kalıyor ama bir tane arayışınıza cevap verecek bir yer var. Yani bir yerden gelecek bir para var. Artık bilemiyorum, hani kredi mi olur, borç para mı olur, daha önce verdiğiniz bir parayı mı geri alırsınız ama yani nereden baksanız burada 5-6 kapı çalıyorsunuz, bir tanesinden sadece karşılık geliyor. Evet, yakın zamanda, yani böyle geçmişte ama çok uzak değil, yani geçen ay yaşanmış olabilir, önceki ay yaşanmış olabilir, daha uzak değil böyle. Yakın zamanda yaşanmış bir sıkıntı var iki insanla ilgili. Yani bu iki insan sanki böyle bir kabahat işlemiş, hani bu olay yaşanmış bitmiş. Şimdi böyle sanki o kabahatlerine rağmen yüzsüz bir şekilde gelip böyle bir şey istiyorlar. Hani yeniden belki mesela daha önce güveninizi kırmış iki insan yeniden onlara güvenip hareket etmenizi bekliyor. Yani bir şekilde daha önce böyle hata yapmış insanlar şimdi size işleri düşecek, kapınıza gelecekler arkadaşlar. Siz de hani istedikleri karşılığı vermeyeceksiniz ama sizi bayağı böyle zorlayacaklar. Yani ısrarcı davranıyorlar, zorlayacaklar derken. Bunlar bir kadın bir erkek olarak görünüyor. Daha da arkalarında, bu ikisinin arkasında belli belirsiz bir kişi daha var. Hani direkt olarak onların yanında değil ama o da işin içinde yani. Onun talebi de bu iki kişi tarafından iletiliyor. Hani bu üçlüyü kapsayan bir istek aslında ama karşınızda iki kişi var. Biraz böyle nasıl desem, aslında onlarla birlikte hareket etmeniz gereken bir durum. Hani sizi de etkileyen bir durum var burada ama yine de o insanlara olan şeyinizden, daha önceki yaşanmış sıkıntıdan dolayı geri çevireceksiniz yani. Neyse bu ya, bu iş yerinizle ilgili olabilir yine, böyle hani bir iş ilişkisi içinde olduğunuz insanlar gibi görünüyor yani burada tamamen, çünkü böyle bir hani karşılıklı çıkara dayalı bir pazarlık var, böyle duygusal bir konu falan değil bu yani. Dolayısıyla hani iş ilişkisi içinde olduğunuz insanlar bunlar herhalde, ya iş yerinizde çalışan biri olabilir veya beraber iş yaptığınız muhataplarınızdan olabilir. Yani size bir teklif bile getiriyor olabilirler ama daha önce belki dediğim gibi hani onlarla çalışıp zarar ettiyseniz bugün aynı tekliflerini kabul etmeyebilirsiniz.
Evet, canlarım benim, böyle bir rahatlama, bir dinlenme, böyle bir süreç içinde görünüyorsunuz. Yani böyle hani üstünüze gelen, sizi yoran bir sürü şeyden böyle arınmışsınız, rahatlamışsınız yani. Ama tabii bir yandan da böyle şey var. Yani maddi diyeceğim ya, böyle maddi sıkıntı ya böyle fiziksel içinde bulunduğunuz ortamla ilgili sıkıntılar olabilir. Hani ne bileyim yaşadığınız ev ya da çalıştığınız ofis, hani o ortamın kendisiyle fiziksel olarak sizi rahatsız eden sıkıntılar olabilir veya dediğim gibi maddi sıkıntılar olabilir. Ama bunun dışında böyle şey olarak manevi olarak bayağı bir rahatlamış, böyle dinlenmiş görünüyorsunuz. Yani hem manevi hem fiziksel olarak aslında dinlenmiş, rahatlamış görünüyorsunuz. Evet, kapınıza gelen bir dost var arkadaşlar. İyi niyetle gelecek bir insan. Yani şöyle söyleyeyim. Aslında hani böyle sanki bir şeye ihtiyacın var mı? Yardıma ihtiyacın var mı? Ya da senin için yapabileceğim bir şey var mı? Der gibisinden böyle size uzanacak bir destek eli var. Bu insan dost dost görünüyor. Hani tuttuğu eli de bir daha bırakmayacak bir insan olarak görünüyor. Ama sizin hayatınıza yeni girecek birisi. Hani bu aklınızdan şu an mevcut dostlarınız geçmesin yani. Yeni tanışacağınız birisi, yeni komşunuz, yeni iş arkadaşınız, bilemiyorum yani hayatınıza yeni giren birisi. Yakın zamanda tanıştığınız ya da tanışacağınız. Ama çok dost yani bu insan, hani bir kere elinizi verirseniz artık o eli bırakmaz yani, öyle görünüyor. Onu da söylemiş olalım. Size de çok böyle yardımı dokunacak hani manevi olarak tabii. Evet, bu kadar canlarım benim falımız. Yollarınız var bu arada ama uzak görünüyorlar. O yüzden hiç değinmedim. Yani daha böyle hani belirsiz görünüyorlar yani. Uzak görünüyorlar. O yüzden hiç şey yapmaya bile gerek yok. Evet, bu kadar. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.